Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Babybjörn Bliss ana kucağımızın tanıtımını yapacağız. Ana kucağımız ev tipi bir ana kucağı. Sıfır grupta iki yaşına kadar rahat bir şekilde kullanılabilen bir e, ana kucağımızdır. Ana kucağımızı aldığımızda bu şekilde paket halinde çıkacaktır. Paketini açmak istediğimizde ürünü şu şekilde paketini açtık. Ürünümüzün paketin içerisinde bir adet kumaş setimiz, bir adet de poşet içerisinde böyle bir kasamız mevcut bir şekilde çıkıyor. Ürünümüzü kurmak istediğimizde ürünümüzde biz e, öncelikle ana kucağının kumaşını takmamız gerekiyor. Şaseyi açmak için iki adet ayrı kanattan tutup ürünü açmamız yeterli. Kumaş setini takmamız için de kumaş setimiz böyle bir poşette çıkıyor korunaklı bir şekilde. Ürünümüzü aldık. Kumaş setimizi takarken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burası alt tarafı aşağı gelecek şekilde sağda solda dikişleri vardır şöyle. Dikişler kasanın e, buradaki profillerine denk gelirse kurma işlemi çok rahat bir şekilde kurulabiliyor. Ürünümüzün bütün testleri alt tarafında bulunan üç adet etiketimizde mevcuttur. Kumaş setimizi takmak istediğimizde e, aşağı doğru çektik. Şöyle. Yukarıdan aşağı doğru çekerseniz, çekerken de buradaki e, kapatma dikişlerini eğer köşelere denk getirirseniz ürünümüz kalıp gibi aynı şekilde kasaya oturur. Aşağı doğru indirdiğimizde buradan rahatlıkla bir gerdirme işlemini yapıp alt tarafında bulunan iki adet, iç tarafında şurada iki tane lastiğimiz var. Bunu da buradaki yuvalara takıp bebeğimiz hareket halindeyken kumaş yukarı doğru toplanmasın diye bir gergi kemer sistemini görüyor bu. Ürünümüzü bu şekilde kurduk. Ürünümüzün kumaşı otuz derecede makineye atılıp rahat bir şekilde yıkanabiliyor ama sizlerden ricamız ürünü sıkmaya vermeyin. Çünkü ürün üzerinde bir aparatlarımız var. Aparatlarımız zarar görmesin. Askıda kurutursak çok daha iyi olur. Ee, buradaki üç nokta emniyet kemerimizi biz bebeğimizin kilosuna göre iki kademede ayarlayabiliyoruz. Birinci gergi kemeri, ikincisi daha rahat bir moda almak için hem dar hem geniş bir şekilde kullanabiliyoruz. Kumaş setimiz hava alabildiği için ve yıkandığı için hem e, temiz tutulur, e, hem de hava aldığı için bebeğimizin e, yüzde seksen beş, yüzde doksan daha az terlemesine yardımcı olur. E, ana kucağımızın içerisinde e, alt tarafında bulunan kasa sayesinde iyi bir gerilme mekanizması mevcut olduğu için bu ürünümüzü kullanırken kesinlikle bebeğim geri düştü ya da ben bu ürünü kullandım çocuğu düşürdüm gibi bir riskiniz olmaz. Çünkü kasada tamamıyla özel bir gergi kasa özelliği vardır. Kasamız bebeğimiz hareket ettikçe şu şekilde bebeğin vücuduna göre hareket alır. Öne doğru kalktıkça karın kasları, geriye doğru yattıkça yan omurga kasları çalıştığı için hem bebeğinizin gazını almasına hem de bebeğinizin karın ve e, sırt kaslarının çalışmasına yardımcı oluyor. Ürünümüz dik, yarım yatay ve tam yatacak şekilde rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ürünümüzü katlayıp bir yere taşımak istediğimizde alt tarafındaki şuradaki mekanizmadan katlayıp ürünümüzü rahat bir şekilde şöyle bir taşıma moduna alabiliyoruz. Ürünümüzü biz sıfır grupla on üç kilograma kadar, yani ortalama on iki aylığına kadar ürünün üzerinde bulunan üç nokta emniyet kemeriyle kullanıyoruz. İleride bebeğimiz binmek e, istediği zaman artık buraya sığmadığını gördüğünüzde alt tarafındaki buraya takmış olduğumuz lastikleri çıkartıp kumaş setimizi kaldırdığımızda aynı şekilde kumaşımızı emniyet kemerleri aşağı bakacak şekilde çift yönde takılabiliyor. Şöyle. Şöyle taktık. Bebeğimiz ileriki dönemde bu şekilde, yani on iki aydan sonra burayı normal oturma grubunda e, kullanabiliyor. Yine bu şekilde de kullanırken aynı şekilde kumaş seti kirlendiğinde e, makineye atılıp temizlik işlemi yapılabiliyor. Ürünümüzün kasası tamamıyla yüzde yüz e, özel boyalı paslanmaz kasa, ara korumamız mevcut. İçerisindeki bulunan e, ağırlığı taşımaya sebebiyet olan alt kasa tamamıyla gömme olduğu için e, yüklü bir şekilde bebeğiniz ne kadar yaylanırsa yaylansın, ürün kesinlikle bebek içerisindeyken geri düşme riski olmaz. E, Gürkan Bebe olarak da size bugün e, Babybjörn Bliss Ana Kucağı'nın tanıtımını yaptık. Bütün renkleriyle İstanbul Bahçelievler Kadir Has'taki mağazamızda mevcuttur. E, gürkan bebe nokta com sitemizden ve Gürkan Bebe Instagram ve YouTube kanalımızdan bizimle iletişime, iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.